Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın yine bugün çok güzel bir hava var. Karlar yağdı, eridi. Fındıklara, meyvelere biraz dokunmuş ama çok fazla değil herhalde. Ama şu an yok, hava çok güzel. Ben şurada bahçeden lahanalarımdan toplamak istiyorum sarma yapmak için. Hadi birlikte toplayalım. Evet arkadaşlar, bakın lahanalarım çok güzel büyüdüler. Çok güzel oldular. Onları toplayıp sarma yapmak istiyorum bugün. Şurada bakın fidanlarım var. Fide ektim, tohum ektim oralara. Domates, patlıcan, biber gibi. Biliyorsunuz onların üstü kapalı dışarıda çünkü. Elimde şöyle biraz çamurlu, biraz iş yaptım biraz önce dışarıda. Şimdi lahanalarımı güzelce toplamak istiyorum. Çok güzel büyümüşler. Harika sarma yapacağım ondan. Çok güzel olacaklar. Geçen yıl diktiğimiz lahanalar, onlar çiçekledi artık. Tohuma kalktı. Onlar yok. Onlar yenmiyor. Bunlar fide. Fide pancarı diyoruz buna. Sonbaharda diktim bunları. Aa, bakın şunu sülük yemiş. Bunu sülük yemiş. Allah Allah. Kar bazılarının ya şeylerini de kırmış. Yapraklarını kırmış. Ezmiş. Baksanıza bunlara. Bu seneki yağan kar neydi arkadaşlar? Hiç durmadan kar yağdı. Bakın bunu da yine kar etkilemiş bunları. Hiç durmadan kar yağar. Bu ne kadar kardı. Durup durup yağdı. Tamam diyorsun. Bitti artık. Geçti. Bir bakıyoruz biraz sonra gene yağmış. <laughs> Aradan bir hafta geçiyor. Havalar düzeliyor. Sıcaklar geliyor. Artık tişört giymeye başlıyoruz. Yazlık şeyler. Bir bakıyoruz 3 gün sonra kar yağmış. Bakın şunları böyle kar etkilemiş. Yazık. Neyse, Allah'ın dediği olur. Orada da turpotlarım var bakın. Yabani turpotlarım var. Onları yine karışık kavurmaları yaparken topluyorum. Karıştırıyorum. Az da olsa benim işimi görüyor arkadaşlar.
Bir kez toplayıp buzluğa bırakmıştım. Saramadım onu. İşte toplamak da gerekiyor. Toplamazsak şey oluyor, kartlaşıyor. Sararıyor alt yaprakları. O yüzden toplamak gerekiyor. Bu sefer sarma yapacağım. Bundan sarma yapacağım arkadaşlar. Oh, mis gibi olmuşlar. Taptazecik bakın. Kütür kütür. Çok güzel. Şunları da alalım. Bakın onlara. Harika. Çok güzel. Şuradan yine biraz marul almak istiyorum. Bunları ne yapsam? Keserek mi toplasam yoksa yapraklarından mı toplasam? Bunlar henüz öyle uzamış gibi görünmüyor. Tohuma kalkmış gibi görünmüyorlar. O yüzden şunların yapraklarından almak istiyorum. Burada maydanozum da vardı. Onu da alayım. Şöyle yapraklarından toplayayım salata yapmak için. Tek tek de almayacağım şu. <laughs> Hepsini birlikte. Onları evde seçerim. Bakın. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır taptaze. Nasıl güzel. Çok güzel. Şunları ama koparsam mı diyorum şöyle. Bunları kopardım. Azzallah Celle Celaluhu şefaat ya Resulallah. Biraz ezan eşliğinde sessizce toplamaya devam edelim bakalım.
Şöyle kötü yapraklarını bırakarak onları şu tarafa alayım. Şöyle. Çok güzel, çok lezzetli bir marul bu arkadaşlar. Ama haftaya sera kurulacak Allah izin verirse inşallah. Hafta sonu, önümüzdeki hafta sonuna eşim burayı yapacak İnşallah. Şimdi bunları alalım lahanalarımızla. Hadi eve gidelim. Bakın burada ıspanaklarım da çıkmış. Onları alacağım. Bunlar az ama gidip yengemin serasında var. Oradan da bir parça toplayacağım. Şimdi buradan bahçemden pırasa, sarımsak yaprağı, pazı da alacağım ve yufka kızartacağım arkadaşlar. Öyle aklıma düştü. Gidip yengemin serasından alacağım. Ispanak. Benimki az. Şu pırasa yapraklarından da alayım. Yine çok kullandım bu. Pırasa diyorum hep arkadaşlar. Sarımsak yaprağı bu. Bu sarımsak yaprağını bu yıl çok kullandım. Şimdi gidip pırasa da sökelim. Ve de biraz ıspanak alalım. Pezik yaprağı toplayalım biraz da. Şuradan da bir miktar pazı toplayalım. Bakın onları kar nasıl kırmış. Ters dönmüş yaprakları.
Bu çok güzel bir pazıymış. Bundan kesinlikle tohum bırakacağım. Kendi içinde dallanmış, budaklanmış. Bir kök topu topu bir kök pazı var burada. Şimdi bunları şurada masam var. Masamın üzerine bırakayım. Bahçe masamın. Hadi biraz bir kökte pırasa sökelim. Şuradaki pırasayı gözüme kestirdim. Bayağı iri görünüyor. Aslında kazmayla almam lazım. Ziyan etmeyeyim kökünü. Ben onu kazmayla alayım. Kazmayla dibini gevşettim toprağını. Şöyle bakın. Şuradan kesip onu pıt diye çıkartmak istiyorum. Az önce deprem oldu arkadaşlar. Tokat üstlüymüş. Ben bayağı hissettim. Yatak odasındaydım. Gardırobumun kapakları böyle birbirine çarptı. Öyle hissettim. Yani çok sallanmadık da gardırobun kapaklarından hissettim. Tokat da olmuş galiba. Çok korktum. Gerçekten çok korktum arkadaşlar. Benim Diyarbakır'da kızım var. Biz burada 6 Şubat depremini de aynı şekilde hissetmiştik. Diyarbakır'da onlar çok etkilenmiş, çok korkmuşlardı. Arkadaşlar buradan da bir miktar ıspanak alacağım. Yengemin serasındayım. Şöyle. Artık burası uzamaya başladı. Dışarıda var yenileri. Tazeleri. En güzelleri. Şöyle uç kısımlarından bir miktar almak istiyorum. Bakın onları. Yine de çok güzeller. Tamam, bu kadar yeterli. Yengem taze peziklerden de al dedi. Şunların da birkaç yaprak alayım.
Aa, buraya ıspanak bırakayım. Sandalyenin üstüne.
Tamamdır. Şöyle.
Onda daha tazeleri, daha güzelleri var. Serada bakın su gibi. Çok güzel. Evet. Teşekkür ettim Müşerref yenge. Şunu da alayım mı? Evet, bunu da alabilirim. Harika. Şuradaki lahanama da bakalım. Onun da büyük yapraklarından yine alayım. Sarmam biraz fazla olsun. Biraz fazla olursa bizden fazla gibi buzluğa bırakırım. Daha sonrası için çıkartırım. Buna geçen gün yağmurla gübre koymuştum. Çok fazla büyümedi burası. Yukarısı rüzgar almıyor. Duvarın önünde olduğu için burası rüzgar alıyor. O yüzden diğer taraf kadar çabuk ve güzel büyümüyor burası. Aynı gün dikildi, aynı fide. Pazardan almıştım fidesini. Getirip buraya ve oraya dikmiştim. Bakın kar bunu ne yapmış? Tamamen kırmış. Aa, şunu da kırmış. Bakın şu da kırılmış. Fındık dallarını yere yatırmıştı. Bunları daha kırmaz mı? Fındık dallarının uçları böyle yere yapışmıştı. Hafif değil de ağır yağdı. Kar sulu sulu yağdı. O yüzden şöyle dursun bakayım. Evet. Çok güzel oldu. Çok iş var. Bunların içlerinin, otlarının hep temizlenmesi lazım. Of, tarla ekme zamanı geldi. Tarladaki otların temizlenmesi lazım. O kadar çok iş var ki evdeki usta işini bitirip bir türlü dışarıdaki işlere odaklanamıyorum. Şunları da alayım. Mendek ne güzel olmuş bakın. Bakın taptaze su gibi. Bakın yine burada kara lahana çiçekleri. Onlar çiçeklerini döküp tohum olacaklar inşallah.
Yine sarmaya bırakmak için şuradan taze nane de alalım. Mısır yarmasıyla saracağım. Allah izin verirse bu sarmamı, lahanalarımı. Fırınladığımız mısırları demiştim ya, köy değirmenlerinde götürüp un ve yarma yaptırıyoruz. Onun sarması, bu lahanayla sarması enfes oluyor arkadaşlar. Yöresel lezzet harika oluyor.